Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Oğuzhan Demir, İlçe Başkanı Rıdvan Kaya ve belediye meclis üyeleriyle bir araya geldi. Ortak bir basın açıklaması yaptı. Basın açıklamasının konusu ise belediyenin yeni imar revizyon planıydı.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Oğuzhan Demir, İlçe Başkanı Rıdvan Kaya ve belediye meclis üyeleri bir araya gelerek ortak bir basın açıklaması yaptılar. Elazığ Belediyesi'nin yeni imar revizyon planı ile ilgili gerçekleştirilen basın toplantısında ilk konuşan Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Meclis Üyesi Grup Başkanı Behçet Susmaz oldu.
Belediye Elazığ'da, Elazığ Belediyesi asli görevi yerine, yani yeşil alanlar, otoparklar, çocuk oyun alanları, geniş caddeler, meydanlar açıp insanlarımızı daha rahat ve huzurlu bir ortamda yaşatma amacı yerine maalesef üzüntüyle belirtmek isterim ki yeşil alanları, otoparkları, çocuk oyun alanlarının sayısını azaltmakta, bir kısmını iptal ederek konut alanına çevirmektedir. Dünyanın hiçbir yerinde bu görülmüş bir olay değildir.
Susmaz, elindeki fotoğraflarla belediyenin imar revizyonu ile otopark alanlarını yok etmeye çalıştığını iddia etti.
Bakın size burada 3 tane resim takdim edeceğim. Bu birinci resim, değerli basın mensupları, bu vilayetin karşısında, yeni vilayet inşaatının, binası inşaatının karşısında bulunan 1977 yılında istimlak edilerek hizmete açılan otopark, bölge otopark yeri. Burayı hepiniz bilirsiniz. Tam vilayet inşaatının, bina inşaatının karşısında bulunan yer. Burası 1977 yılında Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye hizmetlerini yaptığı dönemde istimlak edilerek hizmete açılmaya başlanmış. Ancak bütün alan istimlak edilememiş, kamulaştırılamamış, bir kısım alan kalmış. Şimdiki belediye burayının hepsini konut alanına dönüştürerek bu bölge otoparkının iptal etmiştir. Tahtalı Cami'nin üst sokağında bulunan bir bölge otopark yeri. Arkadaşlar burası da, bu bölge otopark yeri de 1977 yılında imar planına bölge otoparkı yeri olarak işlenmiş ve 1989, 90, 91 yıllarında gene Milliyetçi Hareket Partisi'nin belediye hizmetlerini yürüttüğü dönemde istimlak edilerek hizmete açılmıştır. Halihazırda burası şimdi bir bölge otopark yeridir. Muhtarlık binasının bulunduğu yer bilirsiniz. Arkadaşlar bu yeri de, yani bu bölge otopark yerini de maalesef bugünkü belediye, bu otopark yerini bugünkü belediye konut alanına dönüştürmüştür ve satarak belediyeye gelir temin edeceğini ifade etmektedir. Yani belediye, Elazığ Belediyesi Miras yedi gibi davranmakta.
MHP Belediye Meclis Üyesi Susmaz, belediyenin asli görevinin meydanlar, otopark ve yeşil alanlar yapmak olduğunu söyledi ve belediyeyi eleştirdi.
Belediyenin görevi, asli görevi, otopark, bölge otoparkları, yeşil alanlar, oyun alanları, geniş caddeler, meydanlar açmak mıdır? Yoksa mevcut olan otoparkların yerini satarak belediyeye gelir temin etmek midir? Otopark sorununun kangren haline geldiği Elazığ gibi bir şehirde bunu yapmak en azından bu şehre ihanettir. Bununla kalmamış, belediye başkanlığı imar planıyla beraber yaptırmış olduğu plan notlarının kendilerine yakın olan bazı çevrelere ait olan parselleri kurtarmadığı için plan notlarında değişiklik yaptı. Biz buna itiraz ettik grup olarak, belediye meclis grubu olarak. İtirazımız Aralık ayı meclis toplantısında gündeme gelmesi gerekirken maalesef getiremediler gündeme. Ocak ayına ertelendi. Ocak ayında mecliste bu itirazımız görüşülecek. İmar planında yapılan değişikliklerin sebebi işte demin göstermiş olduğum bu imar çapı gibi inşaat yapılmasına müsait olmayan, inşaat yapılmasına elverişli olmayan, kendilerine yandaş ve yakın çevrelere imar çapı vermek ve inşaat yapılmasına müsaade etmek içindir.
Ardından Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Oğuzhan Demir konuştu ve o da belediyenin imar revizyon planını eleştirdi.
Bu imar planıyla vatandaşların kendi parsel ve arsalarında inşaat yapma hakları ellerinden alınmış, bu suretle mülkiyet hakkının özüne dokunulmuştur. Revize planla eşitlik ilkeleri ihlal edilmiş, mahalleler ve bölgeler arasındaki rant dağılımı adil ölçüler içerisinde yapılmamıştır. Aynı zamanda sermayenin tekelleşmesine sebebiyet verilmiştir. Elazığ genelinde ticari alanlar ihtiyaç oranı çok üzerinde olağanüstü, yaklaşık olarak %800 arttırılmıştır. Bütün blokların alt bir veya iki katı ticari olacaktır. Peki bu kadar ticari amaçlı mekanlar nasıl değerlendirilecek ve nasıl kullanılacaktır? Aziz hemşerilerimiz, bütün bu sıkıntıların aşılması ve şehrimizi geleceğe taşıyabilecek bir imar planı ve uygulamasının yapılabilmesi için Milliyetçi Hareket Partisi Elazığ İl Teşkilatı olarak elimizden gelen gayreti göstereceğiz.